Bu arkadaş ismi saklı kalsın. Parçalanmak üzere. Yani zaten şu gitmiş sayılır. Bunun yerine yeni bir parça modelleyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Sonunda çizimimizi tamamladık. Ölçülerde değişiklik yapa yapa 3. baskıda sonuca ulaştım. Sıva altı priz mekanizmasına tam oturacak şekilde kapağı yapmış bulunmaktayım. Montajına geçip en son halini göreceğiz. Evet, prizimizi yapmış bulunmaktayız. Prizimizi tablodan söküyoruz. Tablomuzdan söktük. Bu da bunun O harfiymiş. Şimdi desteklerimizi çıkartıyoruz usul usul. Çapakları ince, çok büyük değil. Şimdi montajına geçeceğiz. Sapasağlam oldu. Şimdi tekrar ısıtıcımızı deneyelim. Evet, tamam. Bu arkadaş ismi saklı kalsın. Parçalanmak üzere. Yani zaten şu gitmiş sayılır.
Bunun yerine yeni bir parça modelleyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Sonunda çizimimizi tamamladık. Ölçülerde değişiklik yapa yapa 3. baskıda sonuca ulaştım. Sıva altı priz mekanizmasına tam oturacak şekilde kapağı yapmış bulunmaktayım. Montajına geçip en son halini göreceğiz. Evet, prizimizi yapmış bulunmaktayız. Prizimizi tablodan söküyoruz. Tablomuzdan söktük. Bu da bunun O harfiymiş. Şimdi desteklerimizi çıkartıyoruz usul usul. Çapakları ince, çok büyük değil. Şimdi montajına geçeceğiz. Sapasağlam oldu. Şimdi kettle ısıtıcımızı deneyelim. Evet, tamam.